Herkese merhabalar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım, şimdiden iyi seyirler.
Ey aşk sana geldim, al yine büyüt beni. Ninni masallarla dizlerinde uyut beni. Ey aşk vurur musun? Kor gibi durur musun? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? Ey aşk sana geldim, al yine büyüt beni. Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın?
Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, zile basmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.